Arkadaşlar süper bir kaçak yakaladım.
Serhat abi yap.
Serhat'ın haberi yok mu? Nasıl kaçak? Biz yakaladım, böyle yakalarız işte. Bantlayacağız. Kanadı açık. Kaç para eder? Satalım hemen.
yüz lira.
yüz liraya satalım.
He.
Tamam.
Takım geldiler ya.
He.
Takım yakaladık hem de. Şunun biraz lekesi var ama olsun.
Bunda da leke var.
Bantlayayım dur.
Boyarız.
İnşallah yumurtlar. Erkek biraz dişiye nazaran daha iyi de dişi için biraz.
Verdiğiniz parayı.
He.
Arkadaşlar bunu satın almışlar dün akşam mezattan.
Ben di- dişi için almıştım ama.
Kuş yeni geldi. Dişi için erkeğe de kakalıyorlar ha.
Yo, parası bir şey değil.
<laughs>
Çifti yüz liraya aldım.
Ha. Ucuzlamış bayağı o zaman.
Yani yüz lira bedava. Bence erkek parası. Erkeğin kesme bozuk olmazsa bir şey diyemem de.
Lan bir dönem öyle erkekler adam üç yüz lira istiyordu ya.
Evet. Yani şunun gibi bir erkeği gene al başka yerden al. Gene isteyecekler iki yüz üç yüz lira. Ben çiftini aldım. Hah.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Renkler de yerinde. Erkeğin rengi daha böyle güzel.
Renkleri güzel.
Dişi biraz mat kalıyor ama.
Ya yavruya bakacaksınız siz.
Aslında ben bunun dişi bizim kırmızılara vurmak için aldım da. Gene belli olmaz. Ayırmayabilirim.
Bir alın yavru, bir görün.
Ee, bir bakalım.
Serhat abi.
Ne?
Bu üstteki yumurta ne? Arap mı yumurtlamış?
Hangi yumurta?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Yeni gelen kuşları kaçak diye size okutacaktım ama almadı.
Bu Arap değil mi?
Büyük oyunu bozdular. Evet, kaçak bekliyoruz.
Bak döndü.
Mardin mi o?
Baskı.
Baska mı?
Baska, limoni baska. Ben de bizim baska sanıyorum ha onu.
Güneş. Ben sana diyorum kaçak mı o diye.
Anlamadım ki ben ıslık çalıyorum ya.
Lan ben anladım, sen anlamıyorsun ya.
Hayret.
Ya kuşçu olacaksınız ya. Kuş zaten oradan yardırmış geliyordu direkt.
Bak bak Murat'ın sazlıya bak Serhat abi.
Ee, uçuyor ha. Kuş dönüyor da ha. Öyle değil.
Hayret bir şey ya. Neyse ben bir aşağı gideyim. Sonra görüşürüz. Kaçak göçek yok. Ben gideyim bari, kaçak gelsin. Arkadaşlar ben bir süreliğine gittim. Arkadaşlar kaçak yakalamışlar, hemen paketlemişler. Dediler götürmeden gelecek. Ben niçin gittim, nereye gittim? Bizim köyün belgeselini çekmiş Esenler Belediyesi.
Ben bu sene neredeydim diye bilin bakalım.
Sağ olsun.
Ben seni o sene neredeydi?
He. Şimdi bizim köylü vatandaşlar da dedi ki senin kanalın var, bu işlerden anlıyorsun. Verelim sana videoyu, sen kanalına koy, yükle, biz de oradan izleriz. Gittim, flash belleği aldım geldim, bilgisayara taktım, o da ne? Flash bellek boş. <laughs>
Hiç yok.
Adamlar videoyu flash belleğe atmadan bizim saflara vermişler. Diyorum ki sizi herhalde saf gördüler <laughs> dedim. Ama olan bana oldu iki kere.
Bir de köyün en uyanıkları orada.
<laughs> Uyanık geçiniyorlar. <laughs> Doğru söylüyorsun ha. Bir de köyün en uyanıkları.
<laughs> Yoruldum lan dedim, sizi saf bulmuşlar herhalde dedim. <laughs> Boş flaşı vermişler, yollamışlar sizi. Şaka bir yana gidip e, alacaklar. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. E, eğer yüklersem benim kendi bu kanala atacağım. Bizim köyün çok güzel güzellikleri var böyle turistik gezmelik böyle. Karaleylek koyu var. Meşhurdur.
Kanyon.
Kanyonu. Yani tam böyle Amerikan filmlerinde görülen şeylerden yani tazlardan öyle yurt dışına göre ağzımız açık izleriz ya. Halbuki bizim ülkemizde de var ama bilinmiyor. Ee, o videoyu da ekleyeceğim kanalıma inşallah. Köyümü de görmüş oluruz hep birlikte izlemiş oluruz. Şimdi gelelim konumuza. Amcaoğlu ne yakaladın?
Da. Ya kuş yakaladık öyle dandik bir şey.
Ben de biliyorum kuş yakaladın. Tamam.
Kara leylek yakalama değil mi?
Kara leylek yakaladık. Tabii hemen bantladık da.
Hele bir suratını, suratını görek, bir suratını.
Hemen cukka yaptık götürüyoruz.
Bu da biz Elazığlıyız.
Oo, Mardin.
Bu da Sivas kuşu.
Sivas kuşu mu?
Sivas.
Hemşerim Sivas.
Sivas.
Sabaha kadar buradayız.
Sivas mı diyorlar?
Sivas. Mardin. Çift markası var.
E, küplüyor muyuz?
Biri taklacı, biri de Yunus Okurlu.
Satıyoruz, küplemiyoruz. Ya okuma boş ver ya. Yunus, Yunus Okurlu.
Beşiktaşlıymış.
Sen de yalandan hep Yunus Okulu mu yazıyorsun?
<laughs>
Bütün yakaladığımız kuşlar Yunus Okurlu'nun mu ya? Bırak.
Demek ki abi
Küpçü işte bu, küpçülük bu. İnkar etmiyoruz. İnkar etme. Yalan yanlış okuma.
yeme gidiyor abi.
Aynen.
Ahmet
Ahmet veriyor zaten.
Aydın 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 Pet Shop'a gidiyor.
Ahmet dedi ki gel amcaoğlu dedi, çektin çektin çekemezsin, bunlara yeme dönüştüreceğiz.
<laughs> He. Götürüyorum.
Geri dönüşüme gönderiyoruz. Ben de hemen flash belleğe bıraktım. Koşa koşa geldim. Dedim en azından şimdi yakaladığımız kuşları mı götürüyorsunuz?
Aha.
O şeyi de mi götürüyorsun?
Evet evet, beyaz dolapçı dediklerini, normal dolapçıyı
Şey lan, buna
Dönek mi diyorlar?
makaracı mı diyorlardı?
dönek diyen var, makara, Trakyalı Suat diyor mesela, o biliyor oranın
Ne makaracı.
Vallahi yok, bizim için sıkıntı yok.
bölgesi.
Beslemediğimiz cins olduğu için
En son İbrahim şey yazmış, kuyruğuna bakarsan döneğe benziyor diyor.
Aynen öyle.
gagasına bakarsa da dönek.
Ya ben milleti milleti uzman zannediyorum. Herkes benden acemi çıktı.
Yok şimdi gaga kısmı da bunun dönek kuşu veyahut da dolapçı tarz kuş olduğu belirgin, bariz.
He.
Ama kuyruklarından da anlaşıldığı gibi bu kuş dönek.
E kulayı da koymuşsunuz.
O başkasına gidecek. iki, dört, beş tane var işte, vereceğiz.
Geri verdiniz. He, bu kaçak. Bu zaten şimdi taze kaçak.
Ya bu bunu eş bozuyor diye çıkartıyoruz zaten.
He, şunu. Bu ya bu zaten bu zamana kadar.
He, bu da yavru bakmıyor hiç. Bu da onun için çıkartıyoruz.
Ya bu şu ikisi bizim kuşumuz ama bu da normalde kaçak yani biz yakalamıştık.
Evet.
Burada kendi kuşumuz bu var sadece.
Evet.
Bu da eş bakmıyor diye. Eş tutmuyor diye.
O hiç yavru bakmıyor yavru.
Yavru bakmıyor.
Yavru bakmıyor pardon.
Onu Orhan getirmişti bize.
İkisi de sıkıntılı.
Şimdi gösteriyoruz, millet almaz bu yavru bakmıyor diye eş. <laughs> Biz bir şey demedik. <laughs>
Ama bizde bakmıyor.
Ya illa bakacak diye bir şey yok.
Belki yerini sever.
Yunus, misal Yunus'un bir
Zaten eşi de yok. Baskayla eş bozuluyor.
Şöyle yapayım da kapak çekeriz.
çift bakıcısı vardı. Bizim buraya getirdi, hiç bakmıyordu. Onun orada da çift çift yavru büyütüyormuş.
Büyütüyor değil mi?
Yerini sevmesi lazım.
Demek bizi sevmemiş. İyi, alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun da. Ulan gittik kaçak yakaladılar arkadaş ya.
Ahmet'e baktığın zaman kardeş olarak ben zor seviyorum Ahmet'i. Kuşlar nasıl sevsin?
Değil mi? Ama sen insan gözüyle bakayım, bir de kuş gözüyle bakmak gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bir koli dolusu kaçağımız yem dönüştürme noktasına gitmek üzere yola çıkacak.
Dönüşüme gidiyor.
<laughs> Evet, dönüşüme gidiyor.
Geri dönüşüme.
Şimdi Aydın abinin ciğerini söküp alacağım yerinden.
Biz de bu videoyu toparlamış oluruz. Aydın'a da selamlar.
Abi o değil, o adama da selam veriyoruz.
Çıkacak.
İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz bilmiyorum yani.
Niye? Niye ki ne?
Ortalığı karıştırmışlar ya.
Ne oldu? Hayırdır?
Bizlik bir sıkıntı yok ya.
Video... He neyse. Bizlik olmasın da. Evet arkadaşlar.
Arkadaşım biri yazmış.
Ne yazmış?
Aydın'a selam veren, alan kim varsa kuşunu yakalar vermem diye.
Aydın'a mı nereye yazmış?
Facebook'ta.
Feste paylaş.
He dedim bizim <laughs> videolara mı yazmış?
Şimdi
Bizi ırgalamaz. Biz kime göre selam vereceğiz, kime göre vermeyeceğiz ona mı bakacağız?
Aynen öyle.
Kimseye eyvallahımız yok çok şükür bu zamana kadar.
ama adam şimdi onu öyle demiyor yani. Sen selam veriyorsun ya, ben yakalarım.
Tamam, ben Serhat'la aram bozuk. Sana diyeyim ki sen de Serhat'a selam verme. Ne alaka maydanoz?
İyi de kardeşiz sonuçta.
Sen şu an ya kardeş olarak bakma. Sen adam herkese söylemiş. Genelleme yapmış.
Ya o da milletin kuşunu vermeyecek. Niye o birilerini bahane ediyor? Vermiyorum desin, olsun bitsin.
He, tamam yine işin içinde kuş var. O beni ırgalamaz. Ben kuşla ilgim yok. <laughs> Ben kamera arkasını seviyorum.
Amcaoğlu bir gün seninle biz de video çekelim. Diyelim herkese bunları kovalım buradan aşağı. Ali abimle ikisini.
He, tamam.
Herkesin kim olursa olsun, kimin kuşu gelirse gel, yakalayalım vermeyelim.
Yakalayalım. İşte benim adamım be.
Değil mi?
Helal olsun sana amcaoğlu.
<laughs> Ama bunları kovmamız lazım.
<laughs> Kovalım.
Bunlar bizi çok eziyor çünkü.
Kilitleri değiştirek.
Öyle olmuyor. Bunların ayağını kesmemiz lazım.
Video dışında Ali'nin taklitini yaptım ben bile. <laughs> Burayı temizliyorum ya. Bunlar şey de Halil de kaçak geldi kuş gösteriyor. Ali gibi çıldırıyorum. Kuş gösterme şunu.
He.
<laughs> Ben temizlik yapıyorum kuşlar.
Kaçıracağım.
<laughs> Kaçıracaksınız.
Gerçekten. Hani şey yapalım, buraya da dolduralım böyle yüz tane uçan kuş, öyle bunlar gibi değil. Bir tanesi oraya konacak.
Kasada acımayacağımız.
Yüzünü de kaldırdı mı bulup indireceğiz.
İşte bu be.
Asker yapacağız.
Tamam, hemen çalışmalara akşam başlayalım.
He. Yapalım. Onu değerlendirelim.
Hatta Şükrü'nün bile kuşlarını yakalarsak vermeyelim.
Tam fark hiç kimsenin öyle o derece yani.
O derecede.
Yalvar yakar gelse bile, yalvarsa da yakarsa da vermeyeceğiz.
Yakarsa da yok. Fiko gelip yalvarsa yakarsa.
O farklı bir şey. O sevdiğimiz bir abi.
Niye Şükrü de ile Fiko'ya ayrı bir şey geçiyorsunuz?
Fikret abi kuşlarla pek önemsemiyor. O emanetçi gibi duruyor orada. Şimdi emanetin canı da burnunda olur.
He.
O tavandayken gelir.
Ama Şükrü daha çok kaçırıyor.
Tam Şükrü daha çok kaçırıyorsa bizim daha çok işimize gelir o zaman.
Şükrü hep çektiklerini yakalıyor. Kaçırdıklarını yakalamıyor. Kaçırdıklarını çekmiyor. <laughs>
Gerçekten yapalım, şu büyük kümese dolduralım yüz tane
Ne yapalım?
Aa,
ama
Ben varım.
geriye.
sponsor bulman lazım. O kadar kuşa kim yem bakıyor verecek?
Abi sen kuş iste yeter.
Ahmet bak Arap geliyor bak.
Aa Arap. Hakikaten ha Arapmış. Aa.
Daldı.
Hacı Bayram abi indi. Mi inmedi?
İnmedi. Tam Arap.
Bu adamın Arapları lan. Bir çift var yanında orada. Onun lan onun bırak.
Ahmet, kuş lazım olsa sponsor çok.
Sponsor.
Serkan'a söyleyelim yeter.
Diyor Allah razı olsun.
Ama o kişiden alma, aldırtmam bu ayrı kişi.
Allah razı olsun.
<laughs> Sağ olsun ya, seviyoruz, seviyoruz keratayı. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım bunların ayaklarını bunların ayaklarını nasıl kaydırırız, onun planını yapalım Ahmet'le.
Adam başımızı yaktı neredeyse.
Günün belirli saatlerinde bunlara bir iki saat veririz, hevesleri alsınlar diye.
Ya yok. Ali abimin aslında çabuk kaydırırız da bunu nasıl yapacağız onu?
Ya Ali daha beter ya.
Yok, onu çabuk kaydırırız.
O hiç küplemez.
Yok yok, onun ayağını buradan kaydırırız misal.
Ha.
Çabuk kaydırırız da bunu nasıl yapacağız?
Ha, bu inatçı diyor.
He.
Ben zannettim ki bize uyum sağlar Ali.
Yok, Ali abim uyum sağlamaz. Onun ayağını komple keseriz. O çatıya hiç çıkmaz.
Çok pis kandırır, şey kızdırırız.
Allah diyelim, hakkı verelim.
Her tarafa büyük fareler getiririz.
He.
<laughs> Ali daha çıkmaz zaten. Binayı terk eder.
Büyüye gerek yok ya, iki tane kuyruk.
Ama bugün var ya, harbiden burada yakalasam.
Aa geldi geldi amcaoğlu.
O sabahtan belli uçan değil mi ya?
Evet, az önceki gelen.
Böyle muhabbet sohbet derken bir kaçak daha geldi ama.
Nereye gitti?
Ha orada. Dönüyor. Dönüyor.
Gelecek mi sen de Aydın abinin oraya?
Geliyor. Bilmiyorum ki.
Yunus da oradaymış.
Bak şimdi şöyle yapabiliriz ama tütün tüketiliyor mu orada?
Ney?
Tütün.
Evet.
İçeride o sakat işte abi.
İyi de öyle çok gelmedikleri için içmeyiz yani.
Eğer söyle sohbet edip video çekelim diyorlarsa kuşçuluk sohbeti çekelim.
O da kuşu salıyor içeride. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah.
Yunus mu?
Yeter abi yeter. Yok. Ey maşallah, ey maşallah.
Aydın aydın.
Ha, Aydın mı?
Şey Adnan Oktar gibi. Kedicikleri var ya.
<laughs>
Maşallah maşallah maşallah.
O Adnan Oktar, size kedicikler oluyorsunuz o zaman etrafında.
Paylaşmışlar diyor. Şu mübareği salın diyor.
Yok, kuş salıyor ya.
Bu içeri girdiğinden baş, beri diyor başımıza gelmeyen musibet kalmadı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlarımız yeni dönüşüme gidecek. Bakalım bu video bir video oldu sanırım. Birleştireceğim artık bilgisayarda baktıkça. Duruma göre bakarız. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere.